Hilal Altınbilek, yeni yapımla anlaştı. Hudutsuz Sevda dizisinde yer alacağı konuşulan Hilal Altınbilek, ters köşe yaptı. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisinde yer alan Hilal Altınbilek'in yeni projesi ise merak konusuydu. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin final yapmasının ardından, çok sayıda proje teklifi alan Hilal Altınbilek'in ismi, Hudutsuz Sevda dizisinde geçiyordu. Fakat son çıkan haberlerde, güzel oyuncunun yeni sezonda tamamen başka bir projede yer alacağı konuşuluyor. Artık sevilen oyuncunun ünlü bir yapımla el sıkıştığı da ortaya çıktı. Hilal Altınbilek, yeni sezona, birkaç iddialı projeyle başlayacak olan, Ay Yapım'la anlaştı. Güzel oyuncunun rol alacağı projenin detayları ise, önümüzdeki haftalarda netlik kazanacak. Hilal Altınbilek, 11 Şubat 1991 tarihinde İzmir'de Kosova kökenli bir ailede doğdu. İlkokuldan itibaren tiyatro ile ilgilendi. Ege Üniversitesi İşletme Fakültesinde okurken oyunculuğa başladı. Bir güzellik yarışmasında ilk beşe girdi ve fotomodel oldu. 2009 ila 2010 yılları arasında İstanbul'daki Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde, Çağdaş Drama Topluluğu ve Ali Haydar Elçığ'dan oyunculuk eğitimi aldı. İlk oyunculuk deneyimini, 2011 yılında Fox'ta yayımlanan Derin Sular adlı günlük dizide yaşadı. 2013 yılında yayınlanmaya başlayan ve 2016 yılında sona eren Karagül dizisinde Özlem karakterini canlandırdı. 2016 yılında Hayatımın Aşkı adlı dizide Nil adlı karakteri canlandırdı. Son olarak, 2018 ila 2022 yılları arasında Bir Zamanlar Çukurova adlı televizyon dizisinde, Züleyha Yaman karakterini canlandırdı. Aynı yıl Çağan Irmak'ın yönetmen ve senaristliğini üstlendiği Çocuklar Sana Emanet adlı dram gerilim türündeki sinema filminde, Engin Akyürek ile başrolde yer aldı.